Herkese selam. Özcan altmış altı Benim Hayatım bölümleriyle devam ediyor. İkinci bölüm iş. Yani iş hayatı. İş hayatı bölümünden aldık. Başlık Oğlum sen ne yaptın? Başlıkta oğlum sen, e, sen ne yaptın? Dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. O zaman bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde işe başladım ben. Sivrihisar Adliyesi'nde zabıt katibi olarak işe başladım. Ee, tam bilmiyorum ama doksan bir miydi? doksan iki miydi? Yani o aralarda olsa gerek. Çünkü seksen beş senesinde Eskişehir'de ilk bilgisayar kursu gören bendim. Galaxy Bilgisayar'da eğitim görmüştüm. Ondan sonra seksen beş yılında görmüştüm. Kalmamı istediler bilgisayar kursumda öğretmen olarak kalmamı istediler ama ben kalmadım. Askere gittim. E, işte avukatın yanında çalışıyordum o zaman. Avukatın yanında hizmet yapmıştım, çalışmıştım. Avukat e, Kaya Korcan'dı, vefat etti. Allah rahmet eylesin. O zamanlar iyi bir avukattı. Şu videoyu ben durdurayım. Başka yere geçmesin. Şöyle ben durdurayım. Çünkü o şöyle durdurayım ben videoyu. Çünkü video üzerinden de açıklama yapacağımız için hatta şu kumandayı şöyle masama alayım. PlayStation kumandasını biliyorsunuz bende bilgisayar yok. Yani PlayStation'dan e, yayın yapıyorum zaten. E, Twitch'te bir kanalım var. Neyse orayı karıştırmayalım. O diğer e, konulardan. Biz şimdi gelelim. Oğlum sen ne yaptın? Bunu söyleyen Cumhuriyet Savcısıydı. O zamanki Cumhuriyet Savcısıydı ya Başsavcıydı. Hatırlamıyorum ki ya. Çok hafızam kayboldu. Ben emekli olalı çok yıl, yıllar oldu. Şimdi ben emekli o, olduğumda altı sene oldu da o olaylar doksanlı yıllarda, doksan iki falan olması gerekir. Kaç sene geçti işte aradan. Ne oldu? Ee, ben bilgisayar kursu görmüştüm işte seksen beş senesinde. Fortran COBOL Basic üzerine bilgisayar kursu görmüştüm. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde çalışıyordum. O veraset davalarına falan bakıyordum. Kamerayı bir düzeltmem gerekecek. Kusura bakmayın. Şöyle biraz daha kamerayı düzgün hale getirdim. Kendimi de biraz topladıktan sonra devam edelim. Ee, işte bilgisayar kursu görmüştüm. Bunu değerlendireyim ben dedim ya. Şeyde değerlendireyim dedim. Adliyede değerlendireyim dedim. Veraset dosyaları vardı. Bayağı Sivrihisar'da da bayağı var, veraset dosyaları vardı.
E, ondan sonra bunu değerlendirmek istedim. Fortran diliyle, Fortran, Fortran COBOL Basic vardı. Fortran diliydi hatırladım kadarıyla. For next döngüsüyle e, veraset davalarını bulan, şimdi buradan kasetli bilgisayar, hatta şu, şuydu benim kasetli bilgisayarım. Ama te, e, şeyim yoktu. Nedir o? Şuydu. Şöyle tutturabilir miyiz bilmiyorum. Kaç kaç şuydu. Kasetli bilgisayarım buydu. Amstrad bu. O zamanlar meşhurdu. Hatta bu renkliydi bu şekilde. Ben bununla Amstrad yazıyor yukarıda da zaten. Göremiyorsunuz. Şurada, şu tarafta da kaset bölümü var. Ben bununla e, Fortran dilinde next, for next döngüsüyle veraset davalarını bulan, yani bütün hepsini girdim kasetli bölümünden. Kaseti sarıyorsun. Nasıl yaptımsa program yaptım. Buluyordu yani. İsmini giriyordunuz. O kişinin veraset dosyasını e, buluyordu. Basit bir programdı ama dosyayı buluyordu. Kaç numarada olduğunu buluyordu. O zamanlar deftere bakıp aranıyordu. Yani veraset davaları bulunmuyordu. Defterden tek tek bakıyordunuz. Bilgisayarlar falan yok o zaman. Ben bunu yaptım. E, programda işte savcı geldi. Savcı gelince şöyle biraz daha ilerleyelim. Ben de o televizyonu yoktu onun. Şöyle biraz ilerleyeyim. Şöyle diyeyim. Şöyle ta göstereyim. Buna benzer bir televizyon vardı. Şimdi şuradaki daha doğru oluyor. Durdurabilirsem. Evet, durdurabiliyorum herhalde. Gidiyor ama. Bakalım durdurabilirsem. Durmadı. Evet. Biraz çalışmam lazım bunun için herhalde de. Şu anda durdu da. Ama olur böyle şeyler. Tamam, durdu. Yukarı geliyorum. Bu şekilde bir televizyon vardı. O bilgisayarı böyle bir televizyona bağlamıştım. Savcı geldi. Oğlum televizyon mu seyrediyorsun dedi. İş mi yok dedi. Yok dedim savcı bey dedim. Televizyon falan seyretmiyorum. Benim dedim o program yaptım dedim. Ne programı dedi. Veraset davalarını bulan program yaptım ben dedim. Ben dedim bin dokuz yüz seksen beş senesinde Türk, Türkiye'de yani belirli yerlerde o zaman bilgisayar kursları vardı. Eskişehir'in ilk bilgisayar kursunda kurs, kurs gördüm dedim. İlk öğrencilerindenim dedim. Bir e, dille dedim.
Veraset davalarını programlı yaptım. Bir dene dedi. Dene bir çalıştır bakalım çalışıyor mu dedi. Deftere baktı. Oradan bir isim söyleyeyim dedim ben defterden bir bana. Söyledi. Bir tane daha mı söyledi hatırlamıyorum şimdi. İki tane olabilir belki. İki tane davacının ismini söyledi. Kasetle böyle kasetle tarat tarattık. Nasıl oluyor bilmiyorum. Şimdi hatırlamıyorum. O zaman çok zaman geçti. İkisini de bulduk. Ondan sonra dedi, oğlum dedi sen ne yaptın dedi ya. Sen dedi Türkiye'de ilksin dedi ya. Türkiye'de hiç kimse bu şekilde şey yapmış olamaz dedi ya. Sen ilksin dedi ya. Vallahi ilk miyim, ikinci miyim bilmiyorum dedim. Yaptım dedim. Çok işimi görüyor dedim savcı bey dedim o zamanlar. Böyle bir anımız oldu. Güzel bir anımız. Yani ben diğer çocukluk yıllarından, diğer şeylerden de anlatmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce. Ee, gördüğünüz üzere şuradan baştan geçsin. Ekrana gelsin. Yani şöyle görsün. Şu Amstrad bilgisayarım. Bu bilgisayar monitörü yoktu. Monitörü yoktu. Televizyondu. Ben bildiğim televizyondu. Bu renksiz olanı ama benim renkli olanıydı öbürkü. Yani buradan görüntüleri aldım. Ben bunları e, YouTube kanalıma ekledim. Amstrad bilgisayar görüntüleri ama renkli olandı benimki. Şu anda görüyorsunuz. Yani böyle bir program yaptım. Savcı Bey de beni çok tebrik etti. Şaşırdı kaldı böyle programı yaptığıma. Onu unutamıyorum. Unutamadığım anılardan. İşte bu gelen e, klavye diyelim. Bilgisayar bu klavye olan bilgisayar monitörü yoktu. Monitör biraz sonra gelecek. Evet, bu klavye. Yani kullandığım klavye buydu. Ya o da bilgisayar hiç aslında o. Her şey onda. Disketli değildi, kasetliydi. Bu disketli seksenli doksanlı yıllarda. Evet, e, televizyon da bu şekilde bir televizyondu. Televizyona bağlamıştım. E, Amstrad e, kasetli bilgisayarı bu şekilde bir televizyona bağlamıştım. Yani bu şekilde bir televizyondu. Hatırladığım kadarıyla. Hatırlıyorum daha doğrusu. İşte böyle bir şey oldu. Ondan sonra ileriki senelerde ona ayrı bir videoda da yer veririm. Türkiye'nin ilk, ilk mahkeme web sitesini kurdum. A T V ve diğer televizyonlar beni tanıttı. E, bayağı meşhur olduk <laughs> o zamanlar, o yıllarda. iki binde kurmuştum galiba. Onu şeylerle gösteririz ya. Onu bir dahaki programda şey yapalım, gösterelim. Şimdi ben gene Sizlerle birlikte olduğum için teşekkür ediyorum. Yani beni takip edenler olursa sevinirim. YouTube kanalım Özcan altmış altıdan. Bu ikinci bölümümüz de bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Bir başka bölümde görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın. Güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.